Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Profilo T V'de ses var, görüntü yok. Bu sorunu nasıl çözebileceğinizi, ses e, gelip görüntü neden gelmiyor, bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Profilo T V'de fabrika ayarlarına geri dönün. Eğer e, Profilo televizyonunuzda fabrika ayarlarına geri dönebilecek bir imkana sahipseniz, mesela reset butonu varsa Profilo televizyonunuzun arka kısmında bu reset butonuna basıp fabrika ayarlarına geri dönün. Kopuk ya da hasarlı televizyon kabloları var mı? Bunları kontrol edin. E, prizde sorun var mı? Ya da L N B kablosu tam olarak takılmış mı? Bunları kontrol edin. Televizyon ka-, e, ayarlarını kontrol ediyorsunuz. Sinyal problemlerini kontrol edin. Yani L N B kablosu tam olarak televizyon takıldı mı? Bu da önemli. Bu yüzden görüntü gelmeyebilir. Güç tasarruf modu varsa bunu devre dışı bırakın. Televizyonunuzu birkaç defa kapatıp açın. Hala yoksa L E D'lerde problem vardır. Profilo televizyonun yetkili servislerinden yardım almanız gerekebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.